Ya adalet savunsun. Biz daha gelmiyoruz. Beni jandarma bile gelip almasın dediler.
Bunlar kendini hala mağduruz diyorlar.
Mağdur değil. Ben kaç kere parmak kaldırdım orada. Sus, biz işçi değil. Burada adalet gelsin, bizi savunsun. İşçi dökülmesin burada, rezillik.
Abla.
Yeter. Konuşsunlar. Yeter. Şu Hasan müdür şurayı çıkartmasınlar. Yeter. Ben de o kadar uğraştım, o kadar uğraştım ki. Yeter ben ama yeter. Susmayacağım. Susmayacağım orada. Aslı'yı, Asiye'yi burada adalet içeri atmasın. Dışarı çıkarsın.
İçin gittim. İnsanlar çok
İhtiyacım olduğu için gittim ben. 5 aylık hamileyken ben orada 5 dakika kalmış işten çıkarttım. Gelip sana desin bakayım Güray servisin çıktı. Benim bir işim oradaydı. Yeter artık. Susturmasınlar kimseyi.